Merhaba çocuklar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de sizlere rakamların hikayesini anlatmak istiyorum. Bu hikayemizde rakamları tanıyacağız. Hikayemizin adı Rakamlar Sınıfı. bir, iki, üç, dört ve beş aynı okula giden, birbirini çok seven beş güzel arkadaştı. Hem de aynı mahallede oturuyor, aynı okula gidiyorlardı. Okulları çok güzeldi, geniş bahçesi vardı. Bahçede rengarenk çiçekler ve büyük kocaman ağaçlar vardı. Öğretmenleriyle birlikte bahçeye çıktıkları zaman çiçeklere su bile veriyorlardı. Bu etkinlik onların çok hoşuna gidiyordu. Matematik dersinde çok seviyorlardı. Nasıl sevmesinler ki? Zaten kendileri birer sayı değiller miydi? Matematik dersinden sonra beden eğitimi vardı. Müzik eşliğinde hareket yapacaklardı. Bu ders de onlara çok eğlenceli geliyordu. Çok eğleniyorlar ve mutlu oluyorlardı. İki aniden ertesi gün birin doğum günü olduğunu hatırladı. Yavaşça diğer arkadaşlarının yanına gitti. Bir şeyler yapmaları gerektiğini konuştular kendi aralarında. Bir yanlarına gelince birden susuverdiler. Bir buna bozulmuştu. Gizli ne konuşuyor olabilirlerdi? Hem aralarında gizli konuşacak, kendinden saklanacak ne vardı ki? Öğretmenin "Haydi çocuklar hazırlanın" demesiyle çantalarını hazırlamaya başladılar. bir, iki, üç, dört ve beşin çok heyecanlı olduğunu görüyordu. Ama bir şey de diyemiyordu. O gün biraz mutlu, biraz düşünceli uykuya daldı bir. iki, üç, dört, beşte çok heyecanlıydılar. Onlar da birin üzüldüğünü anlamışlardı. Ama sürprizin de tadı kaçsın istemiyorlardı. Ertesi gün yine hep birlikte servise bindiler. iki, üç, dört, beş kıpır kıpırdı, çok heyecanlıydılar. Bir buna pek anlam veremedi. Acaba neydi? Okula geldiler, ilk derslerini yaptılar. İkinci ders birin gözlerini bağladılar. Çünkü ona sürprizleri vardı. Bir gözleri kapalı sınıfa girdi. Birden iyi ki doğdun bir diye bağıran arkadaşlarının sesini duydu. Gözlerini açtı. Bir de ne görsün? Şimdi heyecanlanma sırası bire gelmişti. Öğretmeni ve tüm arkadaşları doğum gününü kutluyorlardı. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Hepsi oradaydı. Kocaman rengarenk balonlar, en sevdiği mavi renkte yazılmış İyi ki doğdun bir yazısı, rengarenk yıldızlar, çok süslemeler vardı. Çok mutlu oldu. Öğretmenine ve arkadaşlarına teşekkür etti. Kendilerinden şüphelendiği için de özür diledi.
Eve geldiğinde anne ve babasına gününü anlattı. Anne ve babası da güzellikler paylaştıkça çoğalır, üzüntüler de paylaştıkça azalır dediler. Ertesi gün bir arkadaşlarına tekrar teşekkür etti. Çok mutluydu. Onu seven birçok arkadaşı vardı. O da arkadaşlarını çok seviyordu. Bir hikayemizin daha sonuna geldik. Hikayelerimi beğeniyor ve devamının yayınlanmasını istiyorsanız kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz.